Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. K P S S Türkçe kampımız bomba gibi devam ediyor. Gümbür gümbür gidiyoruz hocam. on birinci gündeyiz. on birinci günde artık cümle çeşitlerine geçeceğiz. Cümle çeşitleri sürpriz soru olabilir arkadaşlar. Yani gelmez gelmez durur, dört beş yılda bir tekrar eder. Her an bu yıl sorulabilir. Kilit konulardan bir tanesi ve çok önemli bir tarafı var, onu konuşacağız. Gelin isterseniz önce her şeyle bir işleyelim de o çok önemli kısmı, yani özellikle yapısına göreyi ayrıntılarıyla tekrar tekrar bir konuşalım arkadaşlar. Bu arada nasıl karalayacağımı bilemedim. Allah'ını seversen şu karalama olabilir mi bu ya? Bu nasıl bir karalamadır ya? Nasıl bir heyecandır bu yani? Dur. Dur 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 hocam. Şunu tertemiz bir yap. Ha, kalemi ince al. Ha, bu hocam işte süper, şimdi oldu. Çok önemli bir kısım orası ama buralarda da, yani şuralarda da altın değerinde noktalar var. E hadi başlayalım mı? Öncelikle bir yüklemin, dikkat, türünü sorarsa bize. Bakın cümlede yüklemin türünü sorarsa isim cümlesi mi fiil cümlesi mi ona bakacağız. Yani önce yükleme bakacağız. İsimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi diyeceğiz. Yüklemin yerini sorarsa yüklemin nerede olduğuna bakacağız. Sondaysa düz cümle, değilse devrik cümle, yüklem yoksa eksiltili cümle. Ve diğer ayrıntıları ise yapısına göre de konuşacağız. Ama öncelikle gelin şu isim cümlesi, fiil cümlesi, her şeyle başlayalım mı? Aman dikkat arkadaşlar. Şimdi yüklemin türüne göre cümle ya da yüklemine göre cümle olarak sorabilirler. İlk ele alacağımız nokta isim cümlesi olsun. Yüklemi isim olan cümleler için bu ifadeyi kullanacağız. Bakın ne diyor? Soğuk ve uzun yolculuktan sonra evdeydik. Evdeydik yüklem. Peki evde isim mi isim? O zaman bu cümle İsim cümlesi. Bu kadar. Hiçbir ayrıntı yok hocam başka. Devam. Buradan bile o kitaptan yoktu. Yoktu isim isim cümlesi. Şu köşedeki bina bizim okulumuzdur diyor. Bizim okulumuz isim isim cümlesi. Bu sabah dışarısı sıcaktı. Sıcaktı isim isim cümlesi. Onun çok vefalı arkadaşları vardır. Vardır. Aman dikkat, isim isim cümlesi. Dersteyiz isim isim cümlesi. Silgimdi isim isim cümlesi. Zordu isim isim cümlesi. Bu kadar abi. Bu kadar net. Ya sen bir cümle bulacaksın. Cümleye bakacaksın. Yüklem bulacaksın. İsimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi. Ne kadar zor olabilir bu? Belki sesteş kelimeler zorlayabilir bizi. Hadi gelin isterseniz fiil cümlesine de bakalım da her şeyi konuşalım. Sonrasında bakın aşağıda notumuz var zaten. Şimdi yüklemi fiilse fiil cümlesi diyoruz. Yani hocam yazarlar bu eleştirmenler hep korkar. Korkar. Yüklem bu. Fiil mi fiil? Evet, fiil cümlesi. Hamama giden terler. Terler. Terlemek fiil mi fiil? Fiil cümlesi o zaman. Dersin çok eğlenceli geçeceğini söylemişti. Söylemek fiil mi? Fiil abi, o zaman bu da fiil cümlesi. Konuşmasının sonunda onun da adını andı diyor. Anmak fiil mi fiil? E, fiil cümlesi. Daha ne olabilir? Hiçbir sıkıntı yok. İçiniz çok rahat olsun. Yaşlı adama karşıya geçerken yardım etti. Yardım etmek fiil, fiil cümlesi. Çözerdi fiil, fiil cümlesi. Geçermiş fiil, fiil cümlesi. Yapmış, yapmak fiil, fiil cümlesi. Yani yüklem buluyoruz. Yüklem isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi diyoruz. Yüklemin türü ya da yüklemine göre hangisi farklıdır derse bunları incelemeniz gerekiyor. Atıyorum dört tanesi isim cümlesi, bir tanesi fiil cümlesi gibi. Ya da dördü fiil cümlesi, birisi isim cümlesi olur, cevap o olur. Tamam, mantık bu. Eğer sesteşse sözcük cümleye çok ihtiyacınız var. Bakın ne diyor. Sonunda dediği yere vardık.
Ya da sonunda dediği yere vardı desem mesela. Şimdi ders notları vardı desem abi var isim ama oraya vardı desem varmak fiil. Doğal olarak cümleye ihtiyaç duyuyoruz. Bakın burada varmak, ulaşmak anlamında kullanıldığından fiildir, fiil cümlesidir. Yani yüzdü mesela. Elindeki ya da yazdığı sayı yüzdü mü? Yoksa derisini yüzdü mü? Yoksa denizde yüzdü mü? Ne abi yani ne? Doğal olarak yüzdü dediği zaman mutlaka cümle okunmalı. Kısaca sesteş kelimelere dikkat etmek lazım. İsim mi fiil mi ancak cümleden anlaşılabilir. Dikkat! Yüklemde fiilimsi varsa kesinlikle isim cümlesidir. Bunu da lütfen unutmayınız. Çünkü bütün fiilimsiler isim yapar. Her ne kadar isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil desek de hepsi eklendiği sözcüğü makmek almaz hale getirir. Yani isme dönüştürür. Doğal olarak yüklemde fiil varsa arkadaşlar o cümle kesinlikle isim cümlesidir. Cebinde kalsın hocam. E devam edelim. Yüklemi yerine göre cümleler. Kurallı cümle. Yüklemi sonda olan cümle. Onun yaptıklarını her yıl bu zamanda anıyoruz. Yüklem sonda. Sabah erken kalkamadığı için servisi kaçırdı. Yüklem sonda. Oradan geçebilmemiz için izin almamız gerekiyor. Yüklem sonda. Abi kurallı cümle bu. Buna düz cümle de diyoruz. Kurallı cümlenin diğer adı, ops oku çizebilirsem çizdim. Düz cümledir ve gayet düzdür. Gayet basittir. Gayet düzdür neyse. Gayet basittir. Dikkat. Uzun zamandır bu maçı bekliyorduk. Yüklem sonda. Bu anlatılanları mutlaka dinlemelisin. Yüklem sonda. Kitaptaki soruları çözmeden çıkmazdı. Yüklem sonda abi. Daha ne örnek veriyorsun Allah'ınıza? Yeter. Konuları bu kitaptan bitirdim. Yüklem sonda. Yüklem sondaysa düz cümle, kurallı cümle. Yüklem sonda değilse gerçekten ilgi duyuyorum bu konu anlatımına. Güzel, eyvallah hocam. Yüklem ortada. Bir zamanlar ben de çözdüm bu kitabı. Taktiksel paragraf. Devam devam cepte. Onun sıkıntısını çektim bütün bir yıl. Bakın yüklem ortada. Kendisi söyledi çalışmayacağını. Yüklem ortada. Kar yağıyordu uzun bir süredir. Yüklem ortada. Uzun süre koştu ona yetişebilmek için. Yüklem ortada. Başta da olabilir. Gidiyorum gündüz gece dersin. O da devrik cümledir. Yüklem yeter ki sonda olmasın hocam. Gayet net. Eksiltili cümle ise bitirilmemiş cümledir. Bakın ne diyor. Kiminin parası kiminin duası. Ne etkilidir, iyidir, kötüdür. Ne abi yani devamı yok. Bitmemiş. Gönlümün kuytularında sen bitmemiş. Rüzgarın zihnimde uyandırdıkları e, ne yani bitmemiş. Çantasında kalemleri, defterleri ne yani vardı yoktu falan. O da bitmemiş. O yüzden içiniz çok rahat olsun hocam. üç nokta kullanılması zorunludur. Hiçbir sıkıntınız olmasın. Peki hocam devam ediyoruz. Yapısına göre cümlelere bakalım isterseniz. Basit cümle. Arkadaşlar şimdi burada bir arkamıza yaslanmamız lazım. Çünkü seri geçemeyeceğimiz bir kısım. Bakın beş dakika oldu. Yüklemin türü bitti. Yüklemin yeri de bitti. Çünkü o kadar hak ediyorlar. İçiniz rahat olsun. Hak ettiği değeri verdik onlara. Peki hocam yapısına göre cümleler ne hak ediyor? Gelin isterseniz ona başlayalım. Evet, basit cümle ilk ele alacağımız cümle çeşidi. Şimdi tek bir yüklem varsa, yüklemde, cümlede bir tane yüklem varsa, cümlede bir tane yüklem varsa ona basit cümle diyoruz. Bir tane yüklem olması yetiyor mu? Aa, asla fiilimsi olmayacak. Fiilimsi asla olmamalı. Basit cümlenin mantığı tek bir yargı olması arkadaşlar. Gelin olayı çözelim. Tek bir yargı olması. Şimdi fiilimsi demek yan yargı demek. Yani bir yargı belirtiyor. E yüklemin de varsa iki tane yargı olacak. Yani fiilimsi varsa yargı sayısı cümlede ikiye çıkar yüklemle birlikte.
Fiilimsi birden fazlası üçe dörde beşe çıkar. O zaman basit cümle olmaktan da cümle çıkar. Bakın ne diyor. Karlı günler hep evinde otururdu. Şimdi otururdu bizim yüklemimiz. Bir tane yargımız var. Peki var mı herhangi bir fiilimsi, yeni bir yargı? Yok arkadaşlar, basit cümle. Aslında uzun zamandır bu şarkıyı mırıldanıyordu. Tek bir yargı var, basit cümle. Şiirlerinin son dizelerinde bizlere yönelik birkaç söz aktarıyordu, basit cümle arkadaşlar. Kitaplarımı tek tek kontrol etti, basit cümle. Sözlerimi defterine hevesle yazdı, basit cümle. Kimsenin ilacını kullanmazdı, basit cümle. Yani tek bir yüklem varsa cümlede, fiilimsi yoksa ona basit cümle diyoruz. Hadi devam edelim. Birleşik cümle. Birleşik cümle kendi içerisinde dörde ayrılacak. Lütfen dikkat, şöyle artık kapatayım o birleşiklik ifadesini. Hah. Şimdi girişik birleşik cümle demek fiilimsi olan cümle demek. Sen, senin vermiş olduğun, yazmış olduğun cümle temel cümle. Fiilimsi olan kısma yan cümle diyoruz. Yani temel cümle ile yan cümle birbirine giriyor. Girişik birleşik buradan geliyor. Yani fiilimsi varsa girişik birleşiği yapıştırıyorsun hocam. Eve gelirken bak burada fiilimsiyi gördüm. Yanına almayı, mameyi gördüm. Unutmuştu. Yani bir yüklemim var. İki tane de fiilimsim var. Yargılar havada uçuyor. Girişik birleşik cümle. Bunu bilen zaten soru kaçırmaz. Yine girişik birleşik. Yaşanacak olaylardan sorumlu değildi. Yine girişik birleşik. Bakın sıfat fiiller havada uçmuş. Zarf fiil, isim fiil, sıfat fiil, sıfat fiil. Hocam fiilimsi varsa girişik birleşik cümle. Bitti. Ki bağlacıyla cümleler bağlanmışsa buna da ki'li birleşik cümle diyoruz. Bakın ki bağlacı varsa demiyoruz. Ki bağlacıyla cümleler bağlanmışsa. Mesela istemiyor ki başarılı olabilsin. İstemiyor bir cümle başarılı olabilsin bir cümle ki ile bağlanmış, ki'li birleşik. Geldim ki olanlar çoktan olmuş, ki'li birleşik. Baktım ki önce bu gelmiş. Mesela ben ki ne sınavlar gördüm desem bu bir ki'li birleşik cümle değildir. Ben ki ne sınavlar gördüm. Ben bir cümle değil tek başına. Bendim, benmişim falan bitmiyor yani, yargı belirtmiyor. Ben ki, hah tamamdır. Ben cümle olmadığı için ben ki ne sınavlar görmüşüm tek bir cümledir. Ki'li birleşik cümle değildir. Yani ki'nin olması yetmez. Ki'nin öncesi ve sonrası mutlaka cümle olmalı. Tamam, aman dikkat. Şartlı birleşiğe bakıyoruz. Şart anlamı taşıyan cümle. Çalışırsan elbette başarılı olursun. Ya da istedin mi yapabilirsin. Baban gelsin gideriz gibi. İlla sasiye olması gerekmez. Genellikle sasiyeli örnekler gelir ama olması zorunda değil arkadaşlar. Sasiyeyi kullanmadan da çok rahat böyle şart anlamı verilebilir. Devam. İç içe birleşik cümlede ise arkadaşlar alıntı olacak. Yarın oraya gideriz dedi Ahmet. Onlar da gelsin diyor. Yani bir şekilde hocam alıntı, alıntı, alıntı. Yani senin Ahmet diyor <coughs> ifaden var, o bir cümle. Onlar da gelsin bir diğer cümle. İç içe geçmiş cümleler var. Gayet net arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haydi isterseniz gidelim. Diğer cümle çeşitlerine bakalım, olay bitsin hocam. Sıralı cümle, virgül ya da noktalı virgülle cümlelerin sıralanması arkadaşlar. Aman dikkat. Şimdi birden fazla cümle olacak. Virgül ya da noktalı virgülle sıralanacak. Eğer öge ortaklığı varsa bu iki cümle arasında sıralı bağımlı diyeceğiz. Öge ortaklığı yoksa iki alakasız cümle ise anlam bağı olabilir. Öge noktasında iki alakasız cümle ise ona sıralı bağımsız diyoruz. Mesela kimseyle konuşmuyor, sessizce oturuyordu. Kim? O. <coughs> İki cümlenin de öznesi ortak. Önce evi temizledi o. Sonra misafir çağırdı o. İşi yapan ikisinde de ortak. Bakın ögemiz ortaksa sıralı bağımlı. Ama ortaklık yoksa okula girdi. Arkadaşlar sakince not tutuyordu. Okula giren kim? O.
Sakince not tutan arkadaşlar iki alakasız cümle. Erkenden oraya geçtik. Kim? Biz. Ardından yağmur başladı. Ne başladı? Yağmur. Yani iki alakasız cümle arkadaşlar. Sıralı bağımlı, sıralı bağımsız mantığı budur. Yani öge ortaklığı varsa sıralı bağımlı, öge ortaklığı yoksa sıralı bağımsız cümle diyoruz. Bağlı cümleye geldiğimiz zamansa artık son başlığımız arkadaşlar. Aman dikkat, burada bakalım ne göreceğiz. Bağlaçlarla bağlanan cümle. Bağlaç olması yetmez. Bağlaçla bağlanmalı. Aman dikkat. Mesela ilkbahar geldi ve tüm doğa selama durdu. İki tane cümlemiz var. Ne sesi dinliyor? <clears throat> Ne bana kulak asıyor, iki tane cümle var yine. Sevdiklerini ve görmek istemediklerini ayırt etmişti. Hayır, bu bağlı cümle değil. Sevdiklerini ve görmek istemediklerini, bu iki eş görevli sözcüğü sıralamış sadece, o kadar. Yani bağlaç olması bağlı cümle olduğu anlamına gelmez. Ben V'yi gördüm. Öncesinde cümle var mı? Yok. O yüzden bu bağlı cümle olamaz. Öncesi ve sonrası mutlaka bağlı cümle olmalı arkadaşlar. Bağlaç olan her cümle de bağlı cümle değildir. Cebe koymakta fayda var. Evet, cümle çeşitlerini bitirdik arkadaşlar. Çok aman aman bir konu değil, açık söyleyeyim. Çok çok önemli değil ama üç dört yılda bir sorulan böyle sürpriz soru diyebileceğimiz konulardandır. Bakarsınız bu sene gelir, ters köşe olmayalım. Biz her şeyi konuşalım mantığıyla eksiksiz gidiyoruz arkadaşlar. Bugüne de son vermiş olduk. yüz örnek serisini kitapta bitirin arkadaşlar. Daha doğrusu kanalda yüz örnek serilerini bitirin. Arkadaşlar sıfırdan paragraf kampında tekrar tekrar hatırlatmak isterim size. on üç Kasım'da başlayacağız. Kitabı mutlaka hazırlayın. Bütün seviyelere, bütün sınavlara hitap ediyor arkadaşlar. Sıfırdan başlamak isteyen herkes için dedik. Lütfen cebinizde kalsın. Hemen hazırlayın ama sakın çözmeyin. Sakın çözmeyin. Beraber satır satır adım adım bütün kitabı bitireceğiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. E o zaman haydi yarınki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.